Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ben ORIFLAME yeni üyelerinden Sabina Madrakhimova. Size, sizinle beraber kolyemi açmaya karar verdim ve içinde neler var olduğunu beraber görelim istedim. Bu hatta ikinci kolyem. Ben e, sipariş verdim daha önce. beş yüz puanla kapattım. Şu anda kendimden biraz bahsetsem yüzde on ikiyim. Bunu nasıl başardığımı daha sonraki videolarımla paylaşırım. Aa, bakın ben sürpriz paket seçtim kendime. Ama içinde ne çıkacak beraber bakacağız. Size şunu göstereyim. Ben hatta bu videoyu size şunu göstermek için yani çekmeye karar verdim. Bizim fatura, ORIFLAME faturası. Tamam, bu size yani bize geldiği resmi olarak yani olduğu şey çekinmeden alabilirsiniz şeylerini. Bu arkadaşım için hatta söyledim. Sipariş olarak yani. Bakalım yani nasıl tasvir edecek, nasıl etkisini verecek. Yani ilk defa deneyeceğiz. O yüzden arkadaşım da önce deneyelim dedim. Onu almasına ikna ettim. Çok sağ olsun aldı. Bunu deneyeceğiz onunla beraber. Novega'nın erkek seti. Yani Novega Men'in erkek seti. Şöyle göstereyim bir daha. Dur bakalım yine ne sipariş verdim. Ee, Eclat'ın bu şeyi indirimdeydi. Bunu sipariş verdim. Yani niye sipariş verdim? Arkadaşlarım çok seviyor, kullanıyor. Hatta öncedeki katalogumda, yani öncedeki siparişimde pardon almıştım. Sattım. Arkadaşım çok sevdi. Yanında kremiyle, vücut kremi duştan sonra. Çok beğendi yani, sattım. Sattığım için yine bir tane aldım arkadaşlarım için. <clears throat> Yine ne aldım? Şöyle çıkartayım önce. Size söyleyeyim. Ha, duş jel aldım. Şöyle göstereyim. Bunu da yani bu katalog, bu Mayıs katalogunda sabunları yani yanında hediye geldiği için daha yani uygun gördüm. Daha doğrusu ben satış yapıyorum. O yüzden yani katalog kafama göre hangisini satabilirim? İnsana yani arkadaşlarıma hangisi lazım olur kendimden mesela. Alıyorum işte, hazırlıyorum. Zaten geliyorlar, alıyorlar.
Hemen şöyle söyleyeyim. Bir tane de şey aldım. Şu erkek şu parfümünü aldım. Bir arkadaşıma vermiştim. Çok beğendi. Hatta sipariş verdi. İkincisini almak istedi. O yüzden yine bir tane verdim. Ee, bu katalogun sıcak teklifinden yüzde yani her elli T L'li alışverişe bir tane yetmiş T L'ye gelen şeyini kullandım. Satmak için arkadaşlar kokusunu çok beğendi. Hatta şöyle göstereyim. Ben bunu test olarak iki tane açtım. Bir erkek bir kadın. Şöyle. Da çok beğendim yani ben de kokusunu. Hepimiz beğeniyoruz. Gerçekten de çok güzel. O yüzden yani bol bol aldım. Öncedeki kataloğumda daha fazla almıştım. Hatta hepsini sattım. O yüzden bunları yine tekrar aldım arkadaşlarım için. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu da erkek. Şöyle. Çok güzel yani. Gerçekten kokusunu biz beğendik. Yani herkesin kokusu ayrı ayrı olduğu için ben yine de aldım. Yani katalogda alışverişim zaten otuz tane hakkım var. Niye almayayım? Aldım. Şöyle yine ne var? Ee, yok artık hiçbir şey yok. Şöyle şunu kapatayım. Bunu gösterdim size. Şöyle aldım. Bunları satmak için aldım yalnız. Şöyle göstereyim. Şöyle. İki tane arkadaşıma bu parfümden satmıştım. Bu parfümden. Ama yanına da ne yap dedim. Vücut kremi yani şey olabilir. Ben bunları onlara set yapıyorum. Set olarak yani neyse çıkıyorsa indirimde nasıl, nasıl uygunsa arkadaşlarım için böyle hazırlıyorum. Şöyle veriyorum. Bu parfümlerden sattım. Sizinle daha gelecek kolyemde size paylaşacağım. Ben bundan yine daha fazla çok verdim. Niye? Çünkü her bayanın ihtiyacı olan şey. Divine bunu yani bu katalogda uygun hem şey olduğu için aldım. Ee, diğer katalogda parfümleri var. Mesela arkadaşım şimdi iki tane parfüm söyledi. Onun yanına bunu verebilirim. Anladınız mı? Onu da set olarak kullanmak için, satmak için aldım. İşte sizinle şunu açalım. Beraber ne varmış?
Ben sürprizlere bayılıyorum bu arada. Aa, evet. Tam da zaten bunu bekliyordum. Çünkü kaynanama böyle hediye hazırlıyorum. Benim kaynanam yurt dışında. Ona hediye hazırlıyorum. Size göstereyim şöyle onun hediyesini. Zaten kutum bitti. Bu kadardı. Size onun hediyesini göstereyim. Bakın aynısı geldi yani. Ben bunu gönderebilirim yani. Bekliyordum. Bu benim e, öncedeki katalogumda gelen hediyeydi. Şimdi arkadaşlar sizinle daha sonradaki açtığım, geldiği siparişim ve şu arkadaşımın şunu denemesi ile beraber yine görüşürüz inşallah. Siz de deneyin. Bakın. Yani evde oturmaktan daha iyi bence.